Arkadaşlar, çok bayağıdır istediğim bir şey. Küçük şeylerle de mutlu olalım diye. Bu arada 850 gram. Yani. Dostoyevski'nin son kitabı. Çok heyecanlıyım. Bu arada buna başladım. <clears throat> Sesli olarak dinliyorum. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çünkü ben çok seviyorum ve kitap ayrıcı da var. Ve period. <clears throat> Bu arada tırnağım kırıldı. Pek yani biraz zor rengi ama çok heyecanlıyım yani. Kitap zaten sardı bayağı. Ben sanırım bir şu kadar falan dinlemişimdir. Sanırım ben 1,5, biraz okuyayım. Baştan mı başlasam bilmiyorum ama devamı heyecanlı olduğu için sanırım devam ederim. Zaten bayağı bir şey var. Ben 1,5 saat falan dinlemiş olmalıyım. 1 saat 50 dakika. Ve bu iletişim yayınları benim aldığım. İş Bankası yayınlarında 2 cilt sanıyorum ki. Ve hani ben bunu ilk gördüğümde sanırım Can yayınlarında da tek kitap. Şu kadar bir kitabı ilk gördüğümde dedim ki ya hani ne bu kadar derin olabilir yani, is it ever that deep dedim. Ama sonra Suç ve Ceza'yı okuduktan sonra dedim ki it's that deep yani hani bu hafta içinde evde olmadığım tek gün gelmesi hani yani tüm gün böyle gözüm seyirdi bu kitap için. Bu arada ben şunu düşünüyorum. Bu nispeten ince bir kitap olduğu için taşıması tabii ki daha kolay ama böyle bir kitapta tasarımını da beğenerek aldım ama bu sefer öncelik verdiğim çeviren oldu. Bunu bu sefer biraz daha araştırarak aldım. Ve yani bence bu kadar kalın bir kitabı okurken kağıt parçalarını, kağıtları kitap yapan şeyi bozup taşımak suç olmamalı. Suç olmamalı çünkü okumanızı kolaylaştırıyor, hayatınızı kolaylaştırıyor. Bunda ne var ki? Yani biraz daha caniliğim olsa şuradan ayırıp bu iskelet mi diyorlar buna? Bu iskeleti yok edip şöyle taşıyabilmeliyim.
Bir diğer okuduğum kitap şu an bu. Arkadaşlarla Sohbetler. Şuradayım. Fena değil işte, gidiyor. <laughs> Ben Normal People'ı bayağı bir iki günde falan okumuştum. Ve burada da bazı şeyler, bu yazarın ilk kitabı olsa da sanki bana Normal People'ı hatırlattı. Çok heyecanlıyım. Hakikaten çok heyecanlıyım. Suç ve Ceza da o kadar sürükleyici bir kitaptı ki yani dostoyevsky kitaplarındaki bence o evreni oluşturma ya inanılmaz bir şey. Çünkü yani mesela Suç ve Ceza'yı okurken diğer kitaplarını da okudum ama en uzun okuduğum o olduğu için yani ben de Raskolnikov'un yanındaki bir karakter gibiydim. Hani onun gittiği yere ben de gidiyordum. <laughs> Onun düşündüklerini, hissettiklerini sanki gözlemci gibi, zaten kitabı okuduğunuzda yani gözlemci oluyorsunuz tabii, gibiydim. Çok garip çünkü yani
Arkadaşlar, konuştuklarımı bir yere bağlayamadım. Çünkü balkona, daha doğrusu camla panjurun arasına kedi girdi. O yüzden son dediklerim böyle havada kalmış. Ama gerçekten bu kitap için de çok heyecanlıyım. Bir yandan da acaba bu kitabı en son mu okusam diye düşündüm. Çünkü bu çok büyük bir başyapıt olduğu için obviously bilemedim. Hani diğer kitaplarını beğenmez miyim diye düşündüm. Ama sonra dedim ki anda kal ve akışı takip et, istediğini yap diye düşündüm. Bu videoyu da heyecanımı paylaşmak istedim. Sanırım ilk defa outro çekiyorum. Kapanış. <laughs> Biraz garip ama izlediğiniz için her zaman teşekkürler.